Merhaba değerli arkadaşlar. Video serimin bu bölümüne hoş geldiniz. Hayatta haklarımızı bilmek bizlere çok fazla avantaj sağlar. Gelin sadece haklarımızı bilerek dört yüz dolarlık bir uçak biletinden nasıl oluyor da bin altı yüz euroluk bir fayda elde edebiliyoruz? Buna kısaca bakalım. Değerli arkadaşlar, hiç havacılık kurallarını duydunuz mu? Hatta yolculukla ilgili kanunlarımız da vardır. Tam da bunun adına aslında bizler yolcu hakları diyoruz. Yolcu hakları konusu dünyada birçok ülkede önemli bir hal almıştır. Çünkü uçaklar çokça rötar yapıyor ya da iptal ediliyor vesaire ve bunlardan dolayı bizim bazı planlarımız aksayabiliyor. Tam da bunların aksamasıyla birlikte aslında birçok sıkıntı yaşayabiliyoruz. Gelin burada sizlerin, hepinizin Türkiye'de yaşayan, Avrupa'da yaşayan ya da farklı ülkelerde yaşayan kişilerin belki de hiç fark etmediği bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu da yolcu hakları. Hadi bununla ilgili bir çalışma yapalım. Bugünkü yolcu hakları kanunları özellikle Avrupa Birliği'nde E C iki yüz altmış bir şeklinde tanımlanmıştır. E C iki yüz altmış bir diye Google'da arattığınızda bu kanunun detaylarına ulaşacaksınız. Ancak ben size bunun sizinle ilgili olan detaylarını kısaca özetleyerek başlayayım. Şimdi şöyle düşünün. Şu anda örnek veriyorum, Frankfurt'tasınız. Havalimanında bekliyorsunuz ve Ankara'ya uçacaksınız. Uçağınızın kapısında duruyorsunuz ve herhangi bir sebepten dolayı e, uçağınız üç saat bir dakika kadar bir gecikme yaptı. Tam da böyle bir gecikme yaptığında kalkış noktanızdan varış noktanıza olan mesafeye bakılarak yaklaşık iki yüz elli Euro'dan altı yüz Euro'ya kadar bir hak elde edebiliyorsunuz ve bu tamamen sizlere nakit olarak ödeniyor. Hadi gelin şöyle bir yorumlayalım. Tabii ki bunlar şirketler için iyi olmayan şeyler. Yani uçaklarını herhangi bir şekilde varacakları yere üç saat bir dakikadan daha uzun sürede ulaştırdıklarında siz, yani o uçağın içerisinde bulunan tüm yolcular bu hakkı elde edebilir konumda olabiliyor. Tabii ki burada çok uç senaryolar hariç. O uç senaryolar dışındakinden bahsediyoruz. Örneğin operasyonel sebepler ya da havayolu kaynaklı sebeplerden dolayı. Tam da bununla birlikte tekrar şu Frankfurt-Ankara uçuşuna bakalım. Frankfurt'la Ankara arasında üç bin kilometre kadar bir mesafe var. Böyle olduğu için bu uçuştan dört yüz euro kadar bir tazminat elde edebiliyorsunuz ve havayolu bunu yolcuya nakit olarak ödemek durumunda. Tam da bununla bağlantılı olarak sizlere başıma gelen iki tane hikayeden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben seyahat çok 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 fazla seyahat ettim. Bir insan çok fazla seyahat ederse, yani benim gibi yüz üç tane ülkeye toplamda sadece bir havayolu zincirinden iki milyon mil biriktirerek seyahat ederseniz aslında başınıza çok fazla olay geliyor. Ve çok fazla olay geldiği için de birçok şey öğrenebiliyorsunuz. Ben de bunların hepsini dokümante ettim, sizlerle paylaşıyorum. Şimdi varsayalım ki Brüksel'desiniz, Ryanair'le Bologna'ya gideceksiniz İtalya'da, ki ben böyle bir senaryo yaşadım.
Bu aldığım bilet, e, havaalanına vardığımda yaklaşık olarak üç saat gecikme oldu. üç saat gecikme ile birlikte ben uçağa binmekten vazgeçtim. Tekrar evime döndüm. Bu uçak va-, ka-, varacağı yere, yani Bologna'ya üç saat yedi dakika kadar bir gecikmeyle vardı. Brüksel ile Bologna arasındaki mesafe uçuş süresi, uçuş mesafesi olarak bin beş yüz kilometreden az olduğu için Ryanair'den E C iki yüz altmış bir kanunu kapsamında tazminat talep ettim. Ve bununla da birlikte Ryanair bana nakit olarak banka hesabıma iki yüz elli euro transfer etti. E, bir başka örnekten bahsedelim. Şimdi belki şey diyor olabilirsiniz, hani hep Avrupa'dan bahsediyorsun vesaire ama bu videonun en değerli kısmı en sonda gelecek değerli dostlarım. Yine başka bir senaryo. Yine Brüksel'den Panama şehrine gitmek istedim. Aynı zamanda da babama da bir bilet aldım ki bu seyahati babamla birlikte yapalım. Baba oğul bir seyahat olsun istedik. Babam yanıma geldi. Bununla birlikte Brüksel'den trenle Paris Charles de Gaulle Havalimanı'na, oradan da Panama City'ye Air France ile bir seyahat planladık. Bu bilet için aslında kişi başı olarak dört yüz seksen yedi dolar gibi bir ücret ödedim. Avrupa Birliği'ndeki kanunlara göre Avrupa Birliği'nin sınırları içerisinden çıkan her uçak nereye giderse gitsin, hangi hava yolunda olursa olsun, hangi ülkeden gelirse gelsin E C iki yüz altmış bir kapsamında. Yani siz yarın bir gün Türkiye'den bir havayolu ya da herhangi bir havayoluyla Avrupa'ya geldiniz ve Avrupa'dan dönerken böyle bir rötar yaşarsanız aslında E C iki yüz altmış bir kapsamında Avrupa Birliği kendi vatandaşlarından ziyade Avrupa Birliği'nde bulunan tüm insanları koruyor ve bu hakka sahipsiniz. Avrupa Birliği'nde yaşıyor olmanıza veya vatandaşı vesaire olmanıza gerek yok. Orada bulunmanız yeterli. Kanun bu şekilde. Tam da bununla birlikte gelin örnekten bahsedelim. Brüksel'den Paris'e, Paris'ten de Panama'ya, Panama'dan tekrar Paris ve Brüksel olmak üzere dört yüz seksen yedi dolarlık kişi başı bir bilet satın aldık ve seyahatimizi gerçekleştirdik. Panama'ya ulaştık. Panama'ya ulaştıktan sonra seyahatimiz tamamlandı. Tekrar Panama'ya geldik ve Paris üzerinden Brüksel'e dönecektik. Bu gerçekleşirken cep telefonumuza bir mesaj geldi. Dendi ki uçuşunuz iki saat yirmi dakika kadar operasyonel nedenlerden dolayı gecikmiştir. Yani tamamen Air France'ın belli işleri düzgün yapmamasından dolayı bir rötar yaşanıyor ve bundan dolayı da uçuşumuz gecikiyor. Hiçbir yerde ek olarak size, e, şu yazmayacak. Eğer uçuşunuz şu kadar gecikirse şu kadar tazminat alacaksınız vesaire demeyecek havayolları, der mi? Sonuçta onun zararına olan bir şey. Ancak siz sadece ve sadece haklarınızı çok iyi bilirseniz bunu kullanabilirsiniz. Havayollarına da şöyle bir, aslında Avrupa Birliği içinde bulunan havayollarına şöyle bir zorunluluk sun-, söylemiş Avrupa Birliği. Demiş ki bununla ilgili web sitende insanları bilgilendir. Ama e-posta atmak, işte uçuş rötar yaptığında bununla ilgili hakları hakkında onu bilgilendirmek vesaire zorunda değilsin. Sadece yolcunun yolcu hakları ile ilgili ulaşabileceği bir yere koy demiş kanun.
E böyle olunca benim aklıma hemen bu kanun geldi. Çünkü iki saat yirmi dakikalık bir rötarın sonunda ben yine Air France bağlantılı aldığım, e, aynı bilet üzerinde bulunan Paris-Brüksel trenimi kaçıracaktım ve bununla birlikte bana bir yeni bir tren vermeleri gerekecekti. Böyle baktığımda aslında benim trenimi yeniden tarihini düzenlemişler. Arkadaşlar size havaalanında yiyecek kuponu, şu bu gibi şeyler zaten veriyorlar ama bunlar önemli değil. Bunlar olayın önemsiz kısmı. Tam da bununla birlikte Paris'ten iki saat yirmi dakika gecikmeli kalkan uçağımız Paris'e iki saat elli dakika gecikmeli bir şekilde indi. Böyle olunca o tren kaçtı. Tren kaçtığı için de yeni tren, e, tahsis ettiler ve ben sonuç olarak varacağım noktaya bana taahhüt edilenden dört buçuk saat gecikmeli varmış oldum. Bununla birlikte kanun şöyle diyor. Eğer bu hava yolu, yani bu bahsettiğimiz hava yolu Avrupa Birliği sınırları içerisinde bir hava yoluysa geldiği uzaktan gel herhangi bir yerden, nereden olursa olsun geldiği yerden Avrupa Birliği'nin içine yolcu taşıyorsa da tazminat ödeme yükümlülüğü doğar diyor. Ve bununla birlikte ben tazminata başvurdum. Hemen Air France'ın web sitesine baktım. Diyor ki eğer uçuş mesafesi üç bin beş yüz kilometrenin ötesindeyse altı yüz euro nakit öder, ödenir. E, bununla birlikte yaşayan kişi eğer Avrupa Birliği coğrafyasında yaşamıyorsa yaşadığı ülkedeki para biriminden altı yüz euro o günkü Merkez Bankası kurunca çarpılır gibi bir şey söylüyor. E böyle olduğu için ben Belçika'da yaşadığım için aslında bana altı yüz euro ödeyecek. Babam da Türkiye'de yaşadığı için ona da altı yüz euronun T L kurundan, e, aslında ödeme yapıyordu. E, bununla birlikte Air France aslında kendini koruyacak farklı bir yöntem daha bulmuş. Demiş ki eğer altı yüz euro nakit almaktan vazgeçerseniz size sekiz yüz euroluk bir hediye çeki veririz. Bu hediye çekini de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve bu gayet mantıklı bir yöntem olabilir diye düşündüm ben. Bu nedenle bin iki yüz euroluk nakit parayı almak yerine toplamda sekiz yüz artı sekiz yüz bin altı yüz euroluk bir hediye çeki almış olduk. Ee, bunu Türkiye'deki hava yollarında da yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Her hava yolunda bunu uygulayabilirsiniz. Sadece Türkiye'deki hava yolları Avrupa Birliği içerisinde olmadığı için Türkiye'den Avrupa'ya uçarken üç saat, dört saat, beş saat ne kadar rötar yaparsanız yapın, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Sivil Havacılık, e, Genel Müdürlüğü tarafınca tanımlanmış yolcu hakları kuralı işletilmektedir. Ama yarın o uçak dönüşte Avrupa Birliği toprakları içerisinden kalkış yaptığı için S H G M kurallarından ziyade Avrupa Birliği'ndeki E C iki yüz altmış bir geçerlidir. Tam da bu nedenle gidip havayolundan tazminat talep edebiliyorsunuz değerli dostlarım. Tam da bu yöntemle elde ettiğim o bin altı yüz euroluk kuponu ben daha sonra babamla birlikte toplamda dört kez olmak üzere Vietnam'a bilet satın alarak kullanabildim. İnanılmaz değil mi? Yani sadece hakkınızı bilerek Gerçekleştirdiğimiz Panama seyahatinden toplamda sekiz yüz elli küsür dolar harcadığımız, dokuz yüz dolar harcadığımız seyahatimizden bin altı yüz euroluk bir fayda elde ettik ve bunu başka bir uçuşumuzda kullandık. Bu ve bunun gibi senaryolar sürdürülebilir seyahat ettiğinizde sizlerin sürekli başına gelecek. Başınıza geldiğinde lütfen uçuşunuzun tabi olduğu kurallara göre yolcu haklarınızı her zaman inceleyin. Ve bununla birlikte çokça hak elde edebilirsiniz. Haklarınızı bilin. Haklarınızı bilirseniz bu alanda da aslında her yerde olduğu gibi çokça fırsat var. Ee, ancak dediğim gibi bunları size hiçbir havayolu söylemeyecek. Hiçbir havayolu bunu bilmenizi doğal olarak istemeyecek. Hakkınızı bilin. Bu sizin hakkınız. Çünkü zamanınız, zamanınız her şeyden değerli. Her şeyden de değerli olduğu için böyle bir hak tanınmış. Bu ve bunun gibi senaryolar benim başıma yüz üç ülkeyi seyahat ederken çokça geldi. Ben sadece tamamen kişisel hislerim ve yaklaşımım gereği Türkiye'deki herhangi bir havayolu şirketine tazminat talep etmeyi doğru bulmuyorum. Çünkü Türkiye'deki havayolu şirketleri, özellikle en başta Türk Hava Yolları, sürekli seyahat eden yolcusuna, sürdürülebilir olarak sürekli seyahat eden yolcusuna çok fazla fayda sağlıyor, ayrıcalık tanıyor ve bu tanıdığı ayrıcalıklar o tazminatların yanında bir hiç. Öyle olduğu için ben kendi ülkemdeki bir firmayı asla ve asla tazminat gibi bir konuyla yaklaşmayı değer bulmuyorum. Ancak diğer tarafta birçok hava yollarında bunu yaşayabiliyorsunuz. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Biz bir e, nitelikli göçebe topluluğu olduk. Bu topluluk altında bu ve bundan çok daha değerli olacak birçok yöntemle inanılmaz güzel yerlere seyahat ediyoruz ve bunları normalde biletini satın alabileceğiniz yöntemden yüzde seksen doksan daha uygun fiyata e, elde edebilecek birçok yöntem konuşuyoruz. Seyahat hakkında konuşuyoruz ve çokça faydalı içerik sunuyorum orada sizlere. Eğer isterseniz nitelikli göçebeler topluluğumuza katıl butonu altından katılabilirsiniz. Ee, harika işler yapıyoruz. Çok kısa sürede çok güzel büyüdük. Ee, bu süre içerisinde toplamda YouTube'da geçirdiğim bir buçuk aylık süre içerisinde bana inandığınız, güvendiğiniz ve bütün bunlarla da birlikte e, fayda bulduğunuz için çok mutluyum. En çok da benden öğrenenlerle bir şeyler yapan, bir şeyleri başaran ve bundan e, bunun sonucunda bana ulaşıp teşekkürü ileten insanlar olunca diyorum ki ben aslında amacıma ulaştım. Kaliteli bilgiyi etrafımdakilere yaydım ve onlar da faydalandı. Bu nedenle e, dilerseniz her zaman sizi de bekleriz. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.